bak Bırak. Bırak. Bahar. Bahar. Bu soğukta senin dışarıda ne işin var? Ay donmuşsun sen. ben sana dur vereyim hemen dur. Of, of, of. Selma Hanım, Selma. Selma kız, Selma. Çok soğuk. Buyur Pakize Hanım. Bu çocuğa eziyet etmeye utanmıyor musun Selma Hanım? Akşamına yazında atmışın kapıyı ayıp vallahi. Çocuk benim, kapı benim. Kime ne oluyor? Babasını acıdığımızdan bugüne kadar sesimizi çıkarmadık. Çocuk esirgeme kurumuna şikayet edeceğim seni. Ha hayt! Hiç durma. Aramışken selamımı da söyle. Gel kız şöyle. Geç içeri. <laughs> Ay, ne? Ay, ne? Sen Bari. Bari iyi misin? Çok üşüyorum. Oh. Doğmuş çocuk. Doğalgazı açalım basınsın biraz. Para yok, para. Açamayız. Bu çocuk ölürse kimseye hesabını veremezsin. Biliyorsun değil mi? Ona hiçbir şey olmaz. O bizi gönderir, kendi kalır. Merak etme. Var biraz daha iyi misin şimdi? Daha iyiyim. Efendim. Ne? Kolay gelsin memur bey. Ee, Kadir Keskin'i buraya getirmişler. Haber verdiler geldik hemen. Eşiyim ben. Bir dakika. Ne olmuş babama? İyi mi babam? Ağcım tamam ağlama yeter artık. Şu adam bıçaklayan mı? İşinizin sorgusu devam ediyor hanımefendi. Bitince görebilirsiniz. Sağ ol kardeş. Ah Kadir ah. Bir adam bıçaklamadığın kalmıştı. Onu da becerdin sonunda. <laughs> Yaraladığın adam hayattaymış. Yarın taburcu edeceklermiş. Oh, Allah'a şükür. Ben de Filiz'i alıp Nuriye teyzemin evine gidiyorum. Sen de bu mapus damında sıcak sıcak yat vallahi. Peki Bahar? Zaten bir sığıntı gibi gidiyoruz Nuriye teyzenin evine. Bir de Bahar'ın bela başıma. Küçücük kız o Selma. Sen onun annesin. Hiç, Hiç mi vicdanın kalmadı senin? Annesi falan değilim ben onun. Götürürüm, Bırakırım yetiştirme yurduna. Mapustan çıkınca gider alırsın kızını. Yapma gözünü seveyim. Kız seni yıllarca annesi mi? Kızını sen düşünmemişsin. Ben mi düşüneceğim be? Hadi Allah kurtarsın. Anne yani nereye gidiyoruz? Şu sağdan gel kardeşim. Çocuk esirgemeye mi gidiyoruz abla? Hı, hı. <laughs> Tam orada dur işte dur dur. Burası. Hani bizim burada ne işimiz var ya? Bana bak. Gir şu kapıyı çal. Babam hapse girdi de. Kalacak kimsem yok yerim yok de. Ağla zırla bir şey yap işte. Ama anne benim annemle babam var. Bana da inanmazlar ki ne olur ne olur. <laughs> hadi hadi in aşağı hadi. Bakın. Bakın. Bakın.